İki, bir, çık!
Burcu Hanım hoş geldiniz. Kırmadığınız için çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Yıllardır takip ediyorum ben sizi, yani motorsporunu takip ediyorum. beş tane isim say deseniz mutlaka ilk beşin içinde siz de yer alırsınız. Yani bir erkek sporu olarak görülen motor sporlarında. Tebrik ederim sizi bu başarınızdan ötürü.
Teşekkür ederim.
Can abiye benziyor sizin kariyerinize. İyi bir eğitim, çok iyi bir eğitim. Hani babanız gibi de böyle üst düzey bir yönetici olmak varken siz rally'yi seçiyorsunuz, motorsporlarını seçiyorsunuz. O aşama nasıl oldu?
Biraz aslında hayallerimin peşinden e, gitmekten oldu. Biraz da belki de aslında kendimi aramak diyebiliriz. E, o zaman yeni mezun olmuştum e, Koç Üniversitesi'nden ve böyle e, Amerika'dan Türkiye'ye döndüm. E, hani böyle tam aslında ne yapmak istediğime de emin değildim. E, ama bir taraftan snowboard'da böyle bir geçmişim vardı. O daha öncesinde basketbolda, voleybolda hep bir sporda böyle bir mücadele geçmişim vardı ve bana çok iyi geliyordu. E, ralli özellikle ilk kez doksan üç yılında izlediğim bir rallide o zaman Emre Yerlici ile İskender Atakan kapışıyorlardı ve babamın işi sebebiyle beni götürdüğü bir yarıştı aslında. Ama çok etkilenmiştim orada doğadan, e, bir takım ruhu olmasından. O zaman inanılmaz bir seyirci vardı, inanılmaz bir heyecan vardı onun içinde bulunmaktan. Ve gerçekten çok heyecanlanmıştım. Onun videoları bile duruyor hatta hala. E, oradan sonra ben çok yapmak istedim ama e, hayallerime kavuşmam ve hayal ettiğim tarih arasında belki bir on sene var. E, ancak ondan sonra kavuşabildim. E, ilk önce Polo Ladies Cup'la, daha sonra da e, rally ile, esas zaten hep hedefte rally vardı ama o zaman en uygun kupa Polo Ladies Cup'tı. O yüzden öyle bir başlangıç yapmış olduk. E, ama bütün bu yolculuğun içinde hani bir hayal, işte Türkiye'yi uluslararası anlamda bir sporda temsil etmek, yapabileceğimin en iyisini yapmak e, gibi e, şeylerin dışında aslında kendimi tanımak da vardı. Ben rally ile birlikte gerçekten kendime dair çok şey öğrendim. Mesela çok sabırsız bir insanken çok daha sabırlı bir insan haline dönüştüm.
E, mücadele, hep mücadeleciydim ama belki çok kolay isyan edebilen bir yapım vardı. Çok daha böyle o mücadeleye isyanla birleşince bir ağaca sarılarak e, kazayla sonuçlanıyor rallide. O yüzden onu böyle ilk hemen başlar başlamaz ilk yarışta yaşadıktan sonra biraz daha böyle e, sakin mücadele etmeyi, daha belki bekleyerek e, daha dingin bir ruh haline kavuşmayı, bütün bunlar bana aslında rally'nin kazandırdıkları. O yüzden e, sadece kupalar, hayallerim, Türkiye'yi temsil etmek değil, kendimi tanımak anlamında da bana çok şey kattı.
Yani şey gibi, Niki Lauda'nın kendini anlattığı belgeselde bir cümlesi var. Yani motor sporlarında mekanik bir sporda başarılı olmak istiyorsan çok basit birkaç tane kural vardır. Bunlara uymak zorundasın. İşte sabırlı olmak gibi, <laughs> dilinden anlamak gibi cihazın. Yani sizinki de biraz öyle olmuş. İlk yarışta fark etmeniz de çok iyi olmuş açıkçası sizin için, ilerisi için. Bursaspor merakı nereden geliyor peki?
Bursa benim hep çok sevdiğim bir şehirdi, öncelikle onu söyleyeyim. Bursalı değilim. E, aslen İstanbul'da doğup büyümeme rağmen Ankara Nallıhanlıyım, babamın memleketi. Anneannem de Arnavut, onu da söyleyeyim. Çünkü annem kızıyor. Sadece Nallıhanlı değilsin, Arnavutluğu unutma diyor. Onu da ekleyeyim o yüzden araya. Ee, ama e, Bursa ile hep böyle özellikle Robert Kolej'de okuduğum yıllarda yakın arkadaşlarımın çoğu Bursalıydı. Çok gidip gelirdik. Ee, o zaman aynı zamanda snowboard'dan dolayı Rossignol Snowboard takımındaydım, Sport Point'in. Şimdiki Sport S P X'in. Ee, o yüzden sürekli dağa giderdik hafta sonları. Hatta tatillerde çok uzun dönem on beş gün, yirmi gün Uludağ'da kalırdık. Böyle bir Bursa bağım vardı. Ee, rahmetli Başkan İbrahim Yazıcı ve e, değerli Serkan Yazıcı da tabii yarışlardan özellikle çok e, değer verdiğimiz bir isim. Onların o dönem Bursaspor, e, işte Bursaspor şampiyon olmadan önceki dönemde e, gerçekten o zaman böyle bir takım bağım yoktu. Ee, ve hani herhangi bir takıma, yani her an her takıma tutabilirdim. Çünkü futbolla hele hiçbir e, yakınlığım yoktu. E, alarm çaldı, çok özür dilerim, araya girdim. E, o yüzden de böyle bir hani bir takım tutsam mı falan diye düşünüyordum. Bazen böyle işte arkadaşlarım siz Galatasaraylıysanız ben Galatasaraylıyım diyordum. Siz Fenerliyseniz ben Fenerliyim diyordum ama gerçekten bir aidiyet hissim yoktu. E, Bursaspor'daki o ruhtan çok etkilendim. E, şehrin gerçekten bir olup hani daha böyle belki maddiyatın ön planda olduğu değil de biraz böyle hani şehre ait olmanın verdiği birliktelik ve daha mütevazi bir birlikteliğin e, içinde bulunup maçlara gidip geldikçe e, çok keyif almaya başladım ve koyu Bursasporlu oldum. E, o dönemde de hatta program yapıyordum Bloomberg'de, canlı spor programı yapıyordum. Alper Kotaman'la birlikte sunduğumuz Spor Aktif isminde bir program yapıyordum. Ve bizim program bazı V T R'leri bant çekiyorduk ama program canlıydı. Bantı hazırladığımız sırada da şampiyonluk sonucu belli değildi ve bütün bantlar Bursaspor aleyhine yapılmıştı. Ben de Bursaspor'un şampiyon olacağına inancım tamdı. Sonradan bu E T R'ler değişecek dedim ve gerçekten daha sonrasında e, son dakika böyle bir güzel şampiyonluk geldi. O yüzden de hani şampiyonluk öncesi benim Bursaspor hikayem. E, şu an tabii e, gönül ister ki daha iyi yerlerde olalım ama zaman içinde e, oluyor. İnişler çıkışlar bu hayatta var. E, tekrar aynı e, güç birliği sağlanırsa belki ileride yaşanabilir. Daha büyük başarılar inşallah.
Umarım. Biz de Bursa'dan yayın yapıyoruz. Yani Bursa'da yaşıyoruz. Ee, sizin gibi taraftarımız olduğunu öğrenince çok sevindik açıkçası.
Gerçi biraz uzak kaldım Bursaspor'dan maalesef e, son dönemde.
Gönül bağınız yakın olsun, problem değil.
Evet.
<laughs> Burcu Hanım, çok tehlikeli bir spor yapıyorsunuz. Otomobil sporları genel olarak zaten çok tehlikeli. Yani tehlikeli kategoride. Hiç yani çok böyle aşırı korktuğunuz bir an oldu mu? Yani yaşadığınız bir olağanüstü bir kaza var mıydı? Neydi o?
Yani en büyük kazayı iki bin on yılında kıtalar arası ralli şampiyonasını takip ederken sevgili Çiçek Güney ile beraber Belçika'da Ypres Rally'sinde yaşadık. Zor bir yarış zaten. Maalesef bizim de uğursuz yarışımız diyebiliriz. Dört sene üst üste yarışa girdik ve her birinde de maalesef kaza yaşadık. Çok özür dilerim. Üç sene üst üste yarışa girdik. Üçünde de kaza yaşadık. Ama aslında yani bizim için çok dar yollar ve hataya çok müsait yollar, asfalt bir yarış. Çok hızlı bir şekilde yoldan çıktık. Yani fren yapmaya veyahut da aracı toplamaya hiç vaktimiz olmadı. Sekerek yoldan çıktık. O yüzden de e, oldukça hızlı bir şekilde bir elektrik direğine çarpıp daha sonra da bir beş altı takla atıp yolun öbür tarafına konduk. Gerçekten korktuğum bir andı, yani doğruya doğru. Ama e, öncelikle insan tabii belki o anda ilk refleks olarak şey yapmıyor ama ilk anda hani e, kopilotu düşünüyor. Çünkü gerçekten sonuçta siz bir candan sorumlusunuz. O da sizden sorumlu aslında. Onun hatası da size mal olabilir ama e, neticede direksiyonda olanın hata yapma ihtimali genelde daha çok oluyor kopilotlara göre. Dolayısıyla da gerçekten çok korktum yani Çiçek iyi mi, ben iyi miyim, acaba hayal mi görüyorum, gerçekten hani hiçbir şey yok mu falan. Böyle bir süre gerçekle yüzleşmek için birkaç saniye geçmesi gerekti. Ee, YouTube'da da var o kaza. Ama çok şükür ki hem şanslıydık hem de otomobilimiz gerçekten çok iyi hazırlanmıştı. O zaman Peugeot Office, Official takımıydı ve hem Fransa Peugeot hem Türkiye Peugeot desteğiyle gerçekten çok İyi şartlarda yarışıyorduk ve otomobilin her şeyi harfiyen çok düzgün bir şekilde ayarlanmıştı. O otomobilden de burnumuz kanamadan indik. Ama biraz sersemledik e, ve sonrasında zaten çok A'dan Z'ye sıkı bir eğitime gittik. O eğitim aslında e, hatalarımız, hatalarımla yüzleşip, e, benden taraf Çiçek'in bir hatası yoktu çünkü. Hatalarımla yüzleşip hani korku gelmemesi adına yapılmış bir eğitimdi. Çünkü hemen e, bir otomobilin direksiyonuna geçmeseydim o kazadan sonra büyük ihtimalle e, o korku yerleşirdi. E, ama dışarıdan gözüktüğü kadar da tehlikeli bir spor değil. Onu da söylemek lazım. Mutlaka tehlikesi var. E, yine Dakar'da maalesef bir, e, bir can gitti. Ama e, bütün yarışlar için aynısı geçerli değil. Daha tehlikeli yarışlar var, daha az tehlikeli yarışlar var. Mesela Çek Cumhuriyeti'nde yapılan Barum Rallisi bizim iki üç kez katıldığımız bir yarış ve o da çok tehlikeli yarışlardan bir tanesi. Hatta belli senelerde vefat eden rallicilerin anısına düzenlenen işte anıt mezar veya gerçekten mezarlarının olduğu noktalar var. Onları filan gösteriyorlar antrenmanda. Böyle bir biraz şok etkisi yapıyor. Bizim de önümüzde tatsız bir kaza yaşandı. O da böyle biraz bizi etkileyen anlardan bir tanesiydi. Ama genel olarak baktığınızda sporu profesyonel düzeyde ve belli bir iddia seviyesinin üzerinde yaptığınızda, eğer bu hani bilardo değilse veyahut da daha böyle sakin sporlar değilse, kayak için de bu geçerli, snowboard için de geçerli, motosiklet için de geçerli, otomobil için de geçerli. Belli bir risk düzeyi var. Bunu da yok saymamak lazım. Bu da bir gerçek, doğru.
Son olarak Formula birde çok büyük bir kaza olmuştu. Romain Grosjean'ın arabası yani normal şartlarda belki on sene önce yapsaydı yani kemiklerini bulamazlardı, küllerini falan toplarlardı. Araç teknolojisi de çok değiş, gelişti değil mi? Şey, e, araç güvenliğiyle alakalı özellikle F I A'nın belirlediği prosedür arttı diye biliyorum.
Evet, yani Formula bir bu arada e, benim çok böyle yakından bildiğim, takip ettiğim e, ve çok da bilgi sahibi olduğum bir alan değil, onu söyleyeyim. Hani yanlış bir bilgilendirme yapmayayım, mutlaka gittiğim, izlediğim, takip ettiğim Formula bir yarışları oldu. Ama e, hani çok işin içinde değilim. Ama e, hani yıllar yılı bütün motorsporları dallarına baktığımızda tabii ki güvenlik önlemleri çok artıyor. E, ve e, belli önlemler alınıyor. Dolayısıyla da e, risk belki biraz daha azalıyor ama yok değil. E, mutlaka maalesef işte böyle tatsız şeyler yaşanıyor. Şanslıydı ki en son işte ellerinin e, fotoğrafını gördüm, bayağı toparlamıştı ki belli yani yanıkların seviyesi oldukça yüksek. E, zaten ya- yangın olayı çok zor bir şey. Hani biz de bir iki bin on yedide e, yanan otomobilin içinden çıktım. E, gerçekten çok e, sevimsiz ve tatsız bir olay. E, hele bir de aracınız durup dururken yanmışsa.
Nasıl gerçekleşti o olay iki bin on yedideki?
Bir, bir, bilinmiyor yani durup dururken araç yanmaya başladı. Ama e, gerçekten çok tatsız bir olaydı tabii ki. E, ki biz hani risk e, yani Ucu ucuna risksiz bir şekilde çıktık araçtan ama ne kadar olursa olsun indiğiniz an aracın infilak ettiğini görmek çok tatsız bir an yani böyle saniyelerde.
Tabii canım.
Ama dediğim gibi güvenlik önlemleri e, alındığı zaman oradan bile çıkmanıza müsaade ediyor teknolojiyi.
Biraz daha keyifli.
Hani böyle belki anlatabiliriz.
Biraz daha keyifli şeylerden konuşalım o zaman. Burcu Çetinkaya en çok ney, neyden hoşlanır? Neyi yapmaktan hoşlanır? Ya çok arka arka böyle şey gibi oldu sanki de. Kusura bakmayın, muhabbet biraz oraya geldi de. E, en çok neyden hoşlanıyorsunuz? Ne yapmakta? Araba kullanmak dışında.
Ya çok şey var yani ben hayatı çok seven biriyim. Hani e, doğayı çok seviyorum, onu söyleyeyim. Daha çok böyle e, daha belki de ruhu olan şeyleri seviyorum. Böyle bir kafeye gidelim, oturalım, işte çok güzel giyinelim. Ondan sonra etraftaki insanlara bakalım. Çok benim tarzım değil. Ee, arkadaşlarıma mutlaka eşlik ettiğim zamanlar oluyor. İşte yurt dışında bir yere gittiğimizde hani belki çok özel mekanlar, çok özel restoranlardan keyif aldığım anlar oluyor. Ama e, genel olarak daha böyle doğa insanıyım. Hani doğa, dağ başında bir kulübeye gidelim, orada sana bir çay ısmarlayayım e, daveti bana işte dünyanın en lüks restoranında yemek ısmarlayayımdan daha çekici geliyor. E, doğa yürüyüşlerini seviyorum, koşmayı seviyorum. Yaklaşık işte beş yıl ara vermiştim koşulara. Tekrar geri dönmek nasip oldu. O yüzden e, çok özlemişim, onu da fark ettim. E, genel olarak hani sporu çok seviyorum. Boş vakitlerimde spor yapmayı çok seviyorum. E, yemek yapmayı çok seviyorum. Bu yeni bir şey hayatımda. Eskiden de severdim ama yani çok böyle elimi bulaştırmamıştım. O yüzden de bir şeyi çok yapamadığınız zaman çok da sevemiyorsunuz gibi. E, yaptıkça daha çok seviyorum, daha çok keyif alıyorum. Çocukları çok seviyorum, onu söyleyeyim. Yani kendi çocuğumla vakit geçirmek e, tabii ki çok sevdiğim bir şey ama onun haricinde e, çocuklarla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Yani e, hani bana böyle yirmi tane çocuk bırakıp gidebilirsiniz ve ben onlarla oynarım, çok keyif alırım. Öyle bir tarafım var. E, kitap okumayı seviyorum. E, sinemaya, yani film film seyretmeyi, dizi seyretmeyi, sinemayı, bunları seviyorum. Örgü örmeyi çok seviyorum. Ama böyle şekilli şeyler örmeyi, hani düz düz örgüden ziyade böyle biraz daha orada matematik olduğu için galiba çok hoşuma gidiyor. E, satranç severim.
Ona gelecektim. Satrancı sevdiğinizi duydum. Şeyi izlediniz mi? Dizi hazır dizi film merakı da başlamışken Queen's Gambit'i izlemiş miydiniz Netflix?
Çok yeni izledim. Yani dünden önceki gün bitirdim. Ee, ama böyle iki günde bir çırpıda bitirdim. Gerçekten e, çok keyifli ve güzeldi. Tabii ben aslında e, ilkokul, ondan sonra ortaokul başlarında falan bayağı yani çok çok iyi olmasa da iyi oynayabiliyordum. Açılışların çoğuna hakimdim e, ve turnuvalara katılıyordum. E, değerli Cemalettin Tolun e, abimize buradan selam olsun. E, babamın baba dostu, aynı zamanda da çok iyi satranççılardandır. Bizim satranç öğretmenimizdi. O sevdirdi bana satrancı. E, hatta ilk öğrendiğim çoban matıyla amcamı mat etmiştim. Onu da bütün aile meclisinde anlatırlar. Ama şu an tabii böyle eskiden kalan kırıntılarla Yaklaşık iki senedir falan böyle ara ara tekrar oynuyorum. E, ama Queen's Gambit'ten sonra biraz daha böyle şeye heves ettim. Hani ya biraz daha şu açılışları falan bir hatırlamaya çalışıp hani biraz daha oyun kurmaya, biraz daha böyle hani öylesine oynamak değil de tabii ki iddialı değil ama biraz daha böyle kafa yorarak oynama üzerine çalışsam mı diye böyle bir motivasyon geldi. Ama şu an daha şey aşamasında, motivasyon <laughs> aşamasında.
Güzel diziydi ama gerçekten ve ilham verici bir diziydi. Bence herkesin izlemesi gerekir.
Evet, kesinlikle.
En sevdiğiniz peki film ne?
Ee, bu soruya çok eskiden hep Legends of the Fall derdim. Ama e, o filmi seyredeli üzerinden herhalde bir yirmi beş sene falan <laughs> geçti galiba veya yirmi sene, şu an hatırlamıyorum. O yüzden hani şu an e, son dönemde bir tekrar izleyip değerlendirmem lazım. Ama son dönem izlediğim filmler arasında e, düşünecek olursam şeyi çok sevmiştim. E, La Môme, e, şeyin Edith Piaf'ın hikayesi. O beğendiğim filmlerden bir tanesiydi.
Güzeldi.
E, Kaldırım Serçesi galiba Türkçesi. Yanlış çevirmiş olmayayım ama film. E, şu an aklıma gelenler bunlar ama var yani çok beğendiğim filmler var ve beğendiğim film bende şöyle. Eğer o filmi izledikten sonra böyle e, artan bir hayat enerjisi e, düşün veyahut da düşünmek de olabilir. İlla mutluluk değil. Hani bir şey sizi üzer ama e, kendinize dönersiniz, düşünürsünüz. Ben de acaba bu hangi yarayı kaşıdı dersiniz. Öyle filmlerden de çok keyif alıyorum. E, ama böyle çok şey değilim. Hani e, işte böyle çok e, geyik tarzı filmlerden çok hoşlanmıyorum. Ama izlerim hani kalabalık, onları kalabalık izlemeyi seviyorum galiba, böyle muhabbet ederek izlemeyi seviyorum ama e, diğer böyle az önce bahsettiğim filmler gerçekten bana çok, yani bana beni bayağı mutlu ediyor.
Son olarak hani çok da vaktinizi almayayım. Klasik olarak benim programımın klasiği en son e, sorarım ki gençlere ne tavsiye edersiniz? Sadece sporla alakalı değil. Neyi nasıl başarmalılar veya nasıl bir çizgiye sahip olmalılar size göre?
Yani öncelikle bir kere sabrı tavsiye ederim. Bence sabır çok önemli bir şey. Ve şu an e, çok daha önemli bir hale geldi. Çünkü aslında her şeyin e, böyle bol seçenekli olduğu ve e, belki de yokluk değil çokluğun olduğu bir dönemdeyiz. E, bütün pandemi koşulları vesaire ona rağmen çokluğun olduğu bir dönemdeyiz. Ve bu da aslında belki de insanların hayatlarındaki e, birçok şeyin değerini bilmemesine sebebiyet veriyor. Ben bunu oğlumda da görüyorum. Hani e, bu oyuncaklar için de geçerli, dostluklar için de geçerli, aşklar için de geçerli, her şey için geçerli. O yüzden de hani en ufak bir mutsuzluk veyahut da en ufak bir işte bir oyuncak kırıldığında onu atmak gibi, e, bir insanla dostluğunuz böyle hafif bir tatsızlık yaşadığında çekip gitmek gibi, e, bir aşkı başlamadan bitirip bir başka aşka koşmak gibi. Bütün bunlar aslında bence bu devrin zorlukları. Ben bunların E, bu devre ait bir gerçek olduğunu kabullenmiyorum ve kabullenmek istemiyorum. Ne olursa olsun e, bunun aksi bir hayat da var ve bunu seçmek de mümkün. Mutlaka e, gençler hata yapar, mutlaka farklı farklı tecrübeler e, denemek isterler ama gerçekten e, bir şeyde sabretmek, e, acısıyla tatlısıyla e, bazı şeyleri kabullenip e, sabredip bazen de beklemek, yani e, biraz daha yavaşlamak, çok hızlanmak değil. Ben hep çok e, hani hızla e, bir hayatım oldu. Özellikle ralli tarafına da baktığımızda hep bir koşturmaca, bir yandan spor kariyeri, bir yandan işte e, televizyon kariyeri, diğer taraftan şu ana bakarsam işte hem iş hayatı hem annelik, e, hem bir yandan hala kısmen küçük de olsa devam eden spor kariyeri derken hep bir koşturmacanın içindeyiz ama e, son birkaç senede şunu fark ettim, gerçekten yavaşlamaya ihtiyacım varmış ve yavaşlamak bana çok iyi geldi. Ee, en azından hayatımın tümünde olmasa da belli günlerde bugün benim yavaş günüm, kimse bana dokunamaz. Hani hiç önemli değil. İstedikleri kadar sıkılsınlar, istedikleri kadar hadi desinler, ben bugün yavaş yaşayacağım diyebiliyorum artık. O yüzden de sabrı ve biraz daha belki dinginliği tavsiye ederim. Bu özelliklere sahip olan insanlar çünkü bence daha e, daha sağlam adımlarla ilerliyorlar ve daha huzurlu, daha mutlu oluyorlar. E, bunun haricinde de belki e, biraz daha böyle yani kendinize dönmeyi, hani kim ne der, o ne dedi veyahut da oradan bana ne geldi değil de e, yaşadığım olay bende ne çağrıştırıyor? Ben daha nasıl iyi olabilirim? E, ben kendimde neleri düzeltebilirim? Çünkü siz iyi olmadıktan sonra başka hiçbir şey iyi olmuyor. Önce siz iyi olacaksınız. Ondan sonra hayalleriniz, ondan sonra dostluklarınız, ondan sonra aileniz, her şey, her şeye sizden daha çok şey katabiliyorsunuz.
Kesinlikle ben de ona inanırım. Yani önce ben mutlu olmalıyım ki eşimi, çocuğumu da mutlu edebilmeliyim. Güzel bir bakış açısı. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlara, dinleyen arkadaşlara da. Burcu Hanım, ben çok teşekkür ederim. Katıldığınız için, vakit ayırdığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Güzel yayınlar.
Ee, teşekkürler. Umarım e, devamı da gelir ilerleyen zamanlarda.
Umarım.